Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi T V'den saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Ee, Yekdâhi T V sayfama abone olmadıysanız bir zahmet abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim sesini lütfen açmayı unutmayın. Bugün farklı bir yerdeyiz. Farklı bir görüntü sunacağım. Elimden geldiği kadar sizlere. Takipte kalıyorsunuz. Beğen atmayı da unutmuyorsunuz. Burası çok büyük bir çiftçi. Ee, genelde e, atlar besleniyor burada. Hatta şu an üç dört tane, üç tane görüyorum yanılmıyorsam. Bunlar da atların taşınabilecek bir şekilde, iki tane at sığabilecek bir şekilde remorkları. Bir de bu açıdan bakalım bu güzel cana. O da beni takipte. Evet. Bir de buradakilere doğru bakalım. Bunların halı keyfi nasıl? Bu düşünüyor. Bunun adı Düşünen At. Bu da geldi. Hoş geldin, sefa geldin. Sen de bize bakıyorsun. Evet, ikisi de pür dikkat. Bana bakıyor. Çok güzel.
Evet değerli izleyicilerim, bu arkada görmüş olduğunuz bina, beyaz bina, e, iki yüz altmış iki yıllık, bin yedi yüz altmış birde yapılmış. E, çok eski bir bina, yani çok eski bir çiftçi yerleşim alanı burası. Şu anda ağaçlar, e, üzerinde kıyafetlerini bulundurmadığı için hepsi çıplak gözüküyor. Görüyorsunuz zaten. Fakat, e, her taraf, e, tabiat tekrardan üzerine elbisesini giydiğinde buranın görünümü gerçekten gelip görmeye değecek bir yer diyorum. Burada bir sürü atlar var. Hatta atların eğitim yerleri var. Köpekler var. Köpeklerin eğitim yerleri var. Çok güzel bir çiftçi alanı burası. Tavsiye ederim. Burası neresi? Nordrhein-Westfalen, Almanya'da bir eyalet. Eyaletin de bir köyü mü desem artık, şehri mi desem, Pulheim, Ahrweiler. Pardon, Pulheim şehrindeyiz. Brauweiler. E, dilim sürçtü, Ahrweiler dedim. Brauweiler denen bir ufak köyün çiftçi yerleşimi olan yer. Tabii şimdi burada eskisi kadar iki yüz altmış iki yıl öncesi gibi yoğun çiftçilik yapan yok ama, e, kalıntıları var. Fakat bu binaların birçoğu büro olarak kullanıyor, kullanılıyor. Birçoğu da, e, doktor olarak kullanıyor, kullanılıyor. Artı baytarların burada, e, yerleri var. Hayvan doktorlarının. E, güzel bir uğraş veriyorlar. Ben çok beğendim. Kendi adıma konuşuyorum. E, umarım gelir görürseniz siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Audio Jungle.